Şimdi bu Adem'e secde ayetinden bahsediyoruz. Oradan devam edelim. Bu secdenin Adem'in şahsında gelecek bütün Adem neslini de kapsadığı açıktır. Çünkü Adem'in neslinden Adem'den çok daha kemalli halifeler gelmiştir. Yani Hazreti Peygamber'e kadar gelen bütün peygamber silsilesini kastediyor. Hazreti Adem'den sonra da halifeler gelmiştir. Hatta Hazreti Adem'den daha kemalli olanlar da gelmiştir. Daha yüksek ilim seviyesinde olan peygamberler de gelmiştir. Ve emir umumidir. Yani sadece Adem'in şahsında Adem'in bireysel varlığına değil meleklere secde emri. Aynı zamanda Adem'den gelen bütün nesle ve umumi bir emir olarak gelmiştir. Melekler ve iblis ile bütün alemdeki varlıklardır. Melekler ve iblis bütün alemdeki varlıklardır diyor. Çünkü insan ekmelü mahlukat, mahlukatın kemallisi, en kemallisi ve ahsan-ı takvim, en güzel kıvamdan var edilmiştir. Ve zat zuhurdur. Zuhuru zattır yani. Şimdi bizim için önemli nokta şu ve asıl insanla ilgili rabıtayı kuran da bu. Diyor ki Adem'e secde Hakk'a secdedir. Yani Adem'e secde emri Hakk'a secde emridir. Cenab-ı Hak kendisine secde etmeyi emretmiştir Adem'e secde. Adem Hak'tan gayrı değildir. Onun için halifedir. Yani bizim Adem'i beşeri olarak görmemiz bizim beşeri anlayışımızdan kaynaklanıyor. Hakk'ın anlayışında, idrakinde, bakışında böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü Hak onu halife olarak var etmiştir.
Ancak bir şeyi gözden kaçırmamak gerekir diyor. Bu önemli nokta. Adem'den kasıt gerçek halife insan manasını taşıyan, onun hamili olan insandır. Yani sahte halifeler olabilir, bunu değil. Hakiki manada insanı kamil olan halifeyi kastediyor. Yoksa her insan görüntüsünde olan, kendinden habersiz olanlar değildir. Yani her insanı kastetmiyor, her beşer değil bu. Halife olacak. Eğer halife ise ona secde hakka secdedir. Neden? Çünkü halife dediğin varlığın kendine ait bir varlığı yok. Mevzu bu. Halife dediğin varlık Allah'ta fani olmuş olan Adem'dir. Kendisinde varlığı olmayana, yani kendi nefsinde haktan gayrı varlığı olmayana biz nasıl beşer gözüyle bakabiliriz? Şimdi Hazreti Peygamberle ilgili bir ayet var değil mi? Sen de bir beşersin, onlar gibi beşersin diyor. Fakat sana vahyedilir diyor. Evet, insanın bir tarafı beşer tarafı var fakat Peygamber Efendimiz'e söylendiği gibi onun bir de hakikat tarafı var. Yani bu nefayeti fihimin ruhi diye Hazreti Adem'e de verilen ruh kastediyor.
Ene mislüküm beşerun yani.
Evet, enemisüküm beşerin
Devamı
yuha.
İnnemâ yuhâ
Sana vahyedilir. Şimdi mevzuyu siz beşer tarafından bakarsanız o zaman halifeliği anlayamaz. Bu ayetlerin hiçbirisi anlaşılmaz. Yani sen insanı sadece beşer diye görürsen o zaman Adem niye halife var edildi, melekler niye ona secde emriyle muhatap oldu, bunların hiçbirisinin anlaşılma imkanı kalmaz. Bu kapı kapanıyor. Bunu idrak edemiyorsun. Eğer insanı sadece beşer diye anlarsan. Evet, insanın beşer bir tarafı var. Fakat onu aşan bir tarafı var. İşte o aşan tarafı anlatıyor ayet. Ona Adem diyor. Ona halife diyor.
Beşerlikten çıkmış olan.
Eğer beşer olsaydı, yani sadece topraktan ibaret olsaydı niye meleklere secde etsin der? Bunun manasını uygulama alanı kalmazdı. Yani topraktan, kirden, çamurdan oluşan bir varlığa niye secde etsin melekler? Demek ki haktan gelen bir şey var ve hak o değeri göstermek istiyor. Onun için secde edin diyor. Secde ne demek? Bu arada secde ne demek? Yani secde sanki kelime secde.
Değiştiremezsin. Kelimeyle oynayamazsın.
Kavram.
Kur'an'daki kelime secde ediniz. Bunun yanına mealle işte tasdik ettiler, ilmini gördüler diyemez. Sücud ne demek? Secde ne demek? Salattaki secde neyse o. Yani hakka yaptığımız iştir secde. Sen insandaki hakkı göremezsen o zaman insanı aşağı bir varlık olmaktan başka hiçbir şekilde göremezsin. Ve insan hep aşağı kalır. Ve sen de aşağı olursun. Sen kendi hakkı göremezsen aşağısın. Aşağı bir varlık. Aşağılıksın. Hayvansın. Hakkı göremiyorsun. Sen kendi hakkı göremiyorsan her zaman hayvansın. Kur'an diyor ki sende hayvanlıktan öte bir taraf var. İşte ben buna hürmet ediyorum diyor. Allah ediyorum. Diyor ki meleklere de hürmet edin diyor. Bu hayvan değil diyor. Bunu anlamayacak ne var kardeşim ya? Bütün Müslümanlık tarihi bununla kavga üzerine kurulmuş. Yok efendim Allah'ın halifesi Allah mı demek istiyorsunuz? Yok efendim şirk diyorsunuz.
Arazi diyor.
Kardeşim bunu mu söylüyor bu? Allah hürmet edin demiş ya. Niye diyor? Bunu anlamıyor abi. Bunu örtmek için kitaplar yazılıyor. İlahiyat profesörleri yok oradaki halife şu manaya gelir. Efendim şu şu demektir gibi kıvırmalar, oynamalar. Ya Allah hürmet etmiş sana. Sana benden bir Allah demiş ki sen bendensin. Daha sana bu kadar hürmet etmiş. Sen niye kendini aşağılık bir pozisyona sokuyorsun ya? Niye hayvanlığı kabul etmek? Niye beşer topraktan olduğunu, sadece topraktan olduğunu düşünüyorsun yahu? <laughs> Ne kadar komik değil mi? <laughs> İlginç yani. Komik, trajikomik. Tekkedeyiz. Tekkede böyle konuşur. Hayrettin Bey.
Tamam.
Kafe mafe değil artık yani. Kim duyuyorsa duysun, bağırın çağırın. <laughs> Evimizde de olsak, tekkemizde de olsak böyle konuşacaktık. Evet. Yani insanın aşağı duruma düşmesi ne kadar acı bir şey. Onu anlatmaya çalışıyorum. Müslümanların kendini de aşağılık duruma sokması da acı bir şey. Çünkü Kur'an'daki hikmeti, ilmi örtüyor. Örtmüşler, anlatmamışlar, göstermemişler. Hep beşer, hep düşük. Hep böyle efendim, tamam bir beşer tarafımız var. Onu reddetmeyelim ama onu zaten biliyoruz. Peki beşer olmayan tarafımız ne? Asıl ilim orada. Bunu anlamadan Ademiyet mertebesine adım atamayız. Ademiyet mertebesine adım atmamız için önce burada söyleneni anlamamız lazım. Yani biz beşerden, beşeri vasıflarımızdan ibaret bir varlık değiliz. Sadece bu değiliz. Eğer sadece buysak o zaman çok basit bir varlığız. Yeriz, içeriz, çiftleşiriz, değil mi? Nefes alırız, ölürüz gideriz. Bu kadar. Biz bu muyuz? Sadece bu muyuz yani? Yemek, içme ve sevişmekten ibaret bir varlık mıyız ya? Demek ki bizde bunları aşan bir tarafımız var. İşte bunu anlamaya başladığımız zaman Ademiyet mertebesine başlıyoruz. Nefsi emmaremizi de böyle tanımamız lazım. Nefsi emmaremiz bizi aşağı düşüren, haktan gayrı gören ne varsa o olacak. Nefsi emmarenin bir ifadesi de bu. Seni haktan gayrı düşüren, küçük gören ne varsa o. Aşağılık pozisyona sokan. Çünkü aşağılık dani, aşağı, dünya kelimesinin kökünde var. Yani dünyevi. Dünyevi isek aşağıdayız. Aslında gerçek manada kendi hakikatlerini bulmuş, bilmiş, olmuş insanlar da bu fiilin kendine yapılmasını istemezler. Diyor ki burada, evet öyledir. Allah böyle bir emir vermiştir meleklere. Fakat kendini tanıyan insanlar, yani halife olan insanların böyle bir talebi yoktur.
Bu halifeyim.
Onlar zaten kendini bilir. Ama hak bunu istiyor.
Ben halifeyim demez yani.
Ha. Kabe-i Muazzama taştan inşa edildiği halde oraya bütün Müslümanlar secde etmektedir. Kabe-i Muazzama'da bir farz namazı vakti herkes secde halindeyken bir vinç ile varsayalım, bir vinç ile Kabe-i Muazzama birkaç metre kadar yukarıya kaldırılsa, yani böyle yukarı kaldırırsak,
Sen sensin.
görülen manzara yuvarlak saf halkalarında herkesin birbirine secde ettiği aşikar olarak ortaya çıkar. Yani o Kabe'deki, Kabe bir taştan ibaret bir mekandır bildiğimiz gibi. Şu şekilde inşa edilmiştir. Orada insanlar Kabe'ye bakarak namaz kılıyor. Varsayalım ki diyor vinçle kaldırsak havaya bir iki metre. Bu insanlar kime secde edecek? Ediyor.
İnsana hürmet İslam'da budur. Yani eğer insana hürmet mi arıyorsunuz? İşte bu. İnsan insana hürmet etmiyorsa, insan başka bir insan hürmet etmiyorsa henüz Müslüman değildir. Yani hümanizm, hümanizm dediklerinizin hepsinin özünde bu var zaten. Haçta fakir, zengin, siyah, beyaz, sarı, kırmızı, bütün renkler kalkar. Herkes aynı kıyafeti giyer. Herkes aynı olur. Hiç kimsenin birbirine üstünlüğü yok. Ve en küçük bir hakaret haccı bozar. Hem umreyi bozar hem haccı bozar. Bunlar farzdır. Yani haccın ve umrenin yapılma farzlarından bir tanesi kimseye hakaret etmemektir. Küfür etmemektir. Ve namaz kılarken de secde ettiğimizde aslında biz birbirimize secde ediyoruz. Çünkü birbirimizde haktan gelen bir nur var. Ona hürmet ediyoruz. Biz Allah'ın kendisi değiliz. Fakat Allah'tan gayrı değiliz. İnsan Allah değildir ama Allah'tan gayrı değildir. Allah'tan gelmiştir. En yakın varlıktır. Ona hürmet etmiyorsan Allah'ı tanımıyorsun sen. Niye öldürme günahtır? Çünkü Allah diyor ki orada benden bir şey var. Benden bir ruh var. Ona hakaret edemezsin. Ona zulmedemezsin. Yoksa öldürme bir ahlaki neden olarak, moral bir neden olarak, moral anlatabildim mi? Öldürmek günahtır falan. Bu değil. Mevzu bu değil. Bu basit açıklama. Asıl tevhid var orada. Çünkü sen Allah'a karşı bir hakaret ediyorsun. Allah'a karşı bir cürümde bulunuyorsun öldürmeyle. Çünkü onun ruhu var. Onun için köle böyle, köle de insandır. Köle siyah diye ayırt edemezsin. İngiliz, Kürt, Türk, Arap böyle ayrımlar yoktur. Bunlar insanların kendi ürettiği hikayeler. Hepimiz insanız, hepimiz kardeşiz. İslam bize bunu getiriyor. Kürt de, Türk de, Arap da bunlar hepsi insandır kardeşim.
Günahkar da.
Ha, insanı kamilse ne ala. Böyle ayrımlar, böyle farklar İslam bunları kabul etmiyor. İslam'ın böyle bir dünya görüşü yok. Bu bize giydirilmiş bir dünya görüşü. Bizi ayırmışlar birbirimizden. Bize Türksün, ona İngiliz, buna Arap. Bunu getiren ayrımcılık bu. Bu bölücülük denilen şey. Bunun sahibi şirktir. Şirk yapıyor. Yani gerçek bölücü şirk yapandır. Şirk yaptığı için bölücülük yapıyor zaten. Ve bunu yapan ilk önce İngilizdir, Amerikalıdır, sonra diğer milletlerdir. Yani bu modern dünya Fransızlar, Fransızlara başlayan. Ki onlar da zaten niçin böyle bir bataklığa düşmüşlerdir? Allah'ın yolundan uzaklaştıkları için.
Allah'ın yolundan uzaklaşırsan şeytanın yoluna girersin. Bundan başka bir yol yok. Şeytan da sana ırkçılığı getiriyor kardeşim. Bu kadar gelişmiş medeniyetler diyorsun. Hepsi ırkçı bunların. İngiliz de ırkçı, Almanı da ırkçı, Fransız da ırkçı. Hani gelişmiş medeniyet, insanlık namına hiçbir medeniyet falan yok ortada. Bu kadar savaş çıkarmış. Bize yalanla algı operasyonlarıyla yutturuyorlar muasır medeniyet diye. Ne muasır kardeşim? İki tane dünya savaşı çıkarmış. Milyonlarca insanı öldürmüş. Binlerce soykırım yapmış. Muasır medeniyetmiş. Nerede medeniyet? Yani elinde silah var, fabrikası var, uçağı var diye muasır medeniyet mi olur? Benim bunu anlaması lazım bu Türkiye'deki insanlar. Anlamıyorlar, hala muasır medeniyet falan diyorlar ya. Ya git kardeşim New York'ta gör. Git biraz arka sokaklara, git biraz Paris'e git, Londra'ya git. Gidemiyorsun, bilmiyorsun. Biz gittik gör, git gör. Gör bakalım nasıl ırkçılık var, nasıl insanlar fakir, nasıl sokaklarda yaşıyorlar. Burası değil yani, buradaki sokaklar değil. Paris sokakları, New York sokakları, Chicago git. Yok muasır medeniyet falan yok. Bu hikaye bu. Yalan bu. Ve ırkçı, ve kapitalist, ve sömürgeci. Cimri. Şimdi demek ki Allah'ın yolu birlik yolu. Asıl medeniyet bu. Asıl insanlığın en yüksek şuuru bu. İnsanın insana secde etmesi. İnsanın insana gerçekten değer vermesi. Gerçekten paylaşmak. Gerçekten ayrımcılık yapmamak. Dünyanın buna ihtiyacı var. Bugün var. Müslümanlığın bugün de, İslam'ın bugün de değeri var. Çünkü bugün de insanlığın buna ihtiyacı var. Ama uygulaması yok. Gücümüz yok. Burada 3-4 kişi oturup konuşuyoruz. Ya da orada 5 kişi konuşuyor. Uygulayamıyoruz. Çünkü vermişiz bütün iktidarı, onlara vermişiz. Kaybetmişiz. Niye kaybetmişiz? Demek ki tanımamışız. Bu ayetleri tanımamışız. İşte şu ayetleri görmemişiz. Halife olduğumuzu anlamamışız. Çünkü halife olsak, değil mi? Yani Allah'ın halifesi olduğunu bilmek ne demek? Bu sadece bir bilgi mevzusu değil ki. Güç verir, iktidar verir sana. Sana Hazreti Allah ne diyor? Sizi yeryüzünde üstün olarak var ettim diyor. Müslümanlara söylüyor bunu. Yani halifelik bu şuuruna geldi mi? Gelirseniz üstün olacaksınız. Ama inanmıyoruz. İman etmiyoruz. Ayetlere iman etmiyoruz.
Teslim yapamamışlar.
Evet diyoruz ki yok abi Amerika daha güçlü bizden. Yok işte silahları var, şuyu var. Ya Allah demek ki sen Amerika'ya inanıyorsun. Senin putun Amerika. Allah'ın Amerika'sı. Allah Amerika yapmışlar. Bırakmışlar dini. Kölesin o zaman. Hadi bakayım. Kölesin. Başka hiçbir şey değilsin. Değil mi? Eğer senin tanrın Amerika ise sen Amerikan kölesisin. Sömürgesisin. Hem kültürel hem ekonomik hem her manada kölesi olup çıkarsın.
Demek ki önce ilahlarımızı, putlarımızı devireceğiz. Kendimizdeki halifeliği anlayacağız. Bunu anlamıyorsak bu ayetleri anlamıyoruz. Boşuna konuşuyoruz. Ben boşuna konuşuyorum. Hiçbir şey anlatılmıyor demek. Anlamıyoruz yani. İnanmıyoruz. Yani ben de burada siyasi konuşma yapmak gibi derdim yok. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Amerika'da da değerli insanlar var. Orada da tabii belki buradan daha çok değerli insan var. Mevzu o değil. Mevzu şu. Biz Allah'ın yolundan gitmez isek birilerinin kölesi olacağız. Bu Amerika olur, Çin olur, başkası olur. Bunlar olmazsa kendi içimizdeki bazılarını put yaparız, onlara taparız. Yine bir şeyler. Yani hep putperest oluruz nihayetinde. Ya paranın kulu oluruz, ya bir liderin kulu oluruz, ya bir kralın kulu oluruz, ya bir ülkenin kulu oluruz. Değişmez yani. Şeyler değişebilir, putlar değişebilir de bizim köleliğimiz değişmez. Çünkü halifeliğimizi tanımıyoruz. Yani bu varoluş, ontolojik bir mevzudur yani. Bu konuştuğum mevzu çözümü yok. Tek çözüm var, Allah'a kul olmaktır. Burada hiçbir felsefi ayak oyunu, argümantasyon geçmez. Çok açıktır. Yaşanan bir gerçektir bu. İster kabul et, ister reddet. Ya bir şeylerin tabisi olup köle olursun ya da özgürlüğe doğru hareket eder. Ve özgürlük ancak Allah'ın halifesi olmakla mümkün.
Ben alabilir miyim diye soracaktım hocalarım, kusura bakmayın. Dersiniz hocam. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Şimdi bunun üzerine bence devam edelim ama kayıt olmasın. Çok, çok da ilerlemeyelim. Burada kalalım.